Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Leyla dizisi analiziyle karşınızdayım. Leyla yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Leyla dizisi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de zaten Leyla ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Civan artık gerçekleri öğrenecek mi soruları şimdiden gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, Civan'ın gerçekleri öğrenmesine çok az bir zaman kaldı. Bizzat Leyla açık olarak kendisi açıklayabilir arkadaşlar. Ve tabii ki de Leyla'nın bu açıklamasından sonra Civan'ın tepkisi ne olacak? En çok da bu merak ediliyor. Sizce arkadaşlar Civan Leyla'ya nasıl bir tepki verir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. E, ters bir tepki mi verir yoksa arkadaşlar önümüzdeki haftalarda aşk dolu sahneler mi başlar? Ben açıkçası Civan ve Leyla'nın önümüzdeki haftalarda aşk dolu sahnelerini izleyebiliriz. Sizler de Civan ve Leyla kavuşsun isteyenler yorumlar kısmında fikirlerinizi ve videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.